Bir kadın olarak gerçekten aynı anda üç beş kişiyle konuşuyor musunuz? Erkeklerin çok çekici sandığı ama aslında inanılmaz itici bulunan davranışlar nelerdir? Kadın olarak yedekleriniz var mı? Bir erkeğin zengin olması onunla sevgili olman için yeterli mi? Kadınlara soruyoruz. Sizi bir anda soğutan erkek davranışı nedir? Flört sürecinde kadının ilgisiz olması onu daha çekici mi yapar? Erkeklere soruyoruz. Bir erkek olarak neden ghosting yapıyorsunuz? Bir erkek sevdiği halde kendini neden uzaklaştırır bir kadından? Bir erkek olarak yanıtları sizden duymak istiyoruz. Bir erkek neden sevdiği halde ilgisiz davranır bir kadına? Ne kadar çekici olursa olsun bir kadının yapacağı hangi hareket onu bir anda soğutur? Peki bir erkek sevdiği halde kendini neden uzaklaştırır? Bu sorulara ve daha fazlasına verilebilecek en samimi cevapları arıyoruz. En samimi yanıtları arıyoruz. En samimi cevapları arıyoruz. Soruları siz soracaksınız, cevapları da yine sizden gelen kişiler verecek. Pazar akşamları dokuzda yaptığımız yayına anında katılarak bu sorulara yanıt verme şansı yakalayabileceksiniz. Ama aynı zamanda yayın öncesinde açacağım bekleme listesine dahil olarak öncelik hakkı da kazanabilirsiniz. Peki en samimi cevapları verenler ne yapacak? Aranızdan bir birinci seçeceğiz ve daha sonra o birincilerin arasından da bir birinci seçeceğiz. Ödül gerçekten çok güzel olacak. Date Ring'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sorulara en samimi yanıt veren kişileri siz seçeceksiniz oylamayla. Ve en samimi yanıt veren kişilerden bir birinciler ligi oluşturacağız. Daha sonra bunlar arasından da bir birinci seçmeye çalışıyor olacağız. Derdimiz bu soruları birinci ağızdan gerçekten sizden öğrenmek. Pazar günü saat dokuzda Date Ring'de toplanıyoruz.